Evet, kırk Kafası'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni bir konumuzla birlikteyiz. Bugün Fatih var ve Ali Furkan var. Yine birlikteyiz. Biz bugün bir şeyler hakkında konuşacağız. Biz de bilmiyoruz. Rastgele ne olacak bakalım. Evet abi.
Kaçıncı bölüm oldu abi bu?
Kaçıncı bölüm? Sıfırdan gittiğimiz için herhalde ikinci bölüm oldu abi.
İkinci bölüm oldu abi. Keşke sıfırdan başlamasaydık. Ee,
Tam bir yazılımcı kafası.
Aynen.
gerçekten öyle abi.
Sıfırın da bir değeri vardır.
Aynen tam yazılımcı kafası abi.
Gerçekten öyle.
O yüzden kırk iki kafası dedik biz buna.
Sıfıra aynen öyle abi.
Güzel abi.
Sıfıra değer veriyoruz abi. Sıfır da bir sayıdır, öyle değil mi?
Sıfırda bir sayıdır. Sıfırda bir değer alabilir.
Sıfır da bir değerdir. Değerimizi verelim sıfıra.
Tabii abi.
Aynen.
Ee, onu sevelim. Sevgiye boğalım. Sıfırı kullanalım.
Aynen.
Evet, gereksiz bilgilerle başladıktan sonra abi podcast'imize e, <laughs> devam edebiliriz. Bugün e, Fatih Bulut bizlerle konuk olarak. Nasılsın abi?
İyiyim abi. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz abi. Çalışıyoruz. Gördüğünüz üzere podcast sitesi açmıştık. Podcast çekiyoruz şu anda.
E, şunu söylemek istiyorum. E, bu kırk iki Kafası podcast'i dünya üzerinde gerçekten e, önemli yerlerde olan bir kanal. E, iki milyar e, dinleyicisi var aktif. O yüzden hocam e, şu anda iki milyar kişinin seni dinleyeceğini sakın unutma. E, tek bir lafına bakar. O yüzden e, anında dışarı alabilir seni. Yani hiç hiç acımazlar abi.
Tamamdır abi.
Hadi biz merhamet gösterdik ama dinleyicilerimiz belki e, bilmiyorum acırlar mı?
Dinleyicilere karşı boynumuz kıldan ince tabii ki de.
Ha, tabii tabii.
Evet.
Ee, evet. Ne yapıyorsun abi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Abi bir yandan projelerle ilgileniyoruz. Bir yandan roket takımıyla ilgileniyoruz. Diğer takımlara yardım etmeye çalışıyoruz. Sonra evet, topluluklar var.
kırk ikide topluluklar var. Evet. Ee, bu arada aynen e, onu da söylemek gerekiyor. Ee, bir robotik topluluğumuz var.
Aynen. Tek, teknofest kulübümüz var aslında, tam aktifleşmedi.
Sen
Onu aktifleştireceğiz. O tarafta da hem robotik kulübüne hem de Teknofest'e katılmak isteyen arkadaşları e, orada hangi yeteneğine göre sınıflandırıp onları projelendirip abi şu takım şu işi yapıyor, sen de oraya geçebilirsin tarzı bir şey yapacağız.
çok güzel abi. Ben çok beğendim.
Çok güzel abi gerçekten.
Ee, kırk ikide böyle topluluklar var arkadaşlar. Ee, birisi robotik topluluğu. İkincisi e, İngilizce topluluğu. Burada aynı zamanda İngilizce de öğrenmeye çalışıyoruz. Ee, belirli.
Evet, bugün ve dün ve bugün etkinlik yaptınız herhalde.
Evet, pazartesi günü başlangıç seviyeleri için e, etkinliğimizi yaptık. E, Salı günleri ise ileri seviyeler için e, top, e, etkinliğimizi yaptık.
Çok güzel.
E, yarın da tekrardan başlangıç için yapacağız. Ondan sonraki günde tekrardan e, ileri seviyeler için yapacağız.
İleri seviye.
Bu sayede her, her hafta pratik, aynen her hafta pratik yaparak e, böyle pekiştirmeye çalışacağız bu olayı.
Dönüşüm sağlıyoruz. Aynen.
Umarım güzel olur. Güzel dönüşler alıyoruz. Herkes beğeniyor. Güzel e, sosyallikler de oluyor. Gerçekten e, güzel bir topluluk olduğunu düşünüyorum. Umarım her topluluk böyle olur.
Yani umuyoruz ki öyle olur.
Ee, gerçekten ama bunun üzerine biraz emek vermek gerekiyor diye düşünüyorum ben.
İyi, umuyoruz ki.
Evet, çünkü staff ekibi bu tür şeylere karışmak istemiyor. Bizim bunları götürmemizi istiyor. Haklı olarak da hangi
Aynen.
Evet.
birine dahil olabilecekler sonuçta. O yüzden e, kurulan kulüplere veya üye olduğumuz kulüplere emek verilirse, yani özenle çalışılırsa orada kulüpler hem yürür hem de içeride faydalı bilgiler, faydalı üretimler olabilir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Aynen.
Ali Hocam sen de robotik kulüp, e, topluluğun aynı değil mi?
Aynen. Aynen. Ben de robotik toplumundayım. Dün bir tane toplantı gerçekleşti. Mi- Mikro sumo için bir toplantı yaptık. Na- Nasıl ilerleyeceğiz? Bir tane İTÜ'nün e, yarışması varmış. E, Mart Mart ortası gibi herhalde yarışma başlıyormuş. Oraya yetiştirmemiz gerekiyor. E, gerekli çalışmalara başladı arkadaşlar. Fiyat listesi vesaire çıkarıyorlardı en son. Bu şekilde ilerliyor. Çok güzel olacağını düşünüyorum ben.
Gayet iyi abi. Gayet iyi.
Çünkü yarışmalar e, insana güzel şeyler katıyor. De, güzel deneyimler, farklı kişilerle tanışıyorsun, farklı robotlar görüyorsun, nasıl yapmışlar vesaire. Güzel oluyor bu açıdan, farklılıklar açısından. Bu şekilde robotlardan.
Abi topluluklar e, bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Bir konumuz daha geldi. E, Çat Kapı.
Evet, bir konumuz da geldi. Çat kapı.
Be- Berkay geldi şu anda.
Merhaba, selamlar abi.
Hoş geldin abi. Bir selam çakabilirsin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin abi Berkay.
Selamlar abi.
Selamlar, selamlar. Ne yapıyorsunuz abi?
Ne yapalım?
Ne yapalım abi? Podcast şu anda yayındayız.
Aynen, sen çat kapı şu anda geldin abi podcast'te.
Ee, Çat Kapı <laughs> geldin abi.
Bir anda çıkıp geldim abi.
Aynen.
Stüdyoya.
Bazen böyle konuklarımız olabiliyor arkadaşlar. Ee, ama her zaman kapımız açıktır.
Aynen.
Çat kapı gelebilirsiniz. Ee, biz bu girişteki cam mekandayız.
Aynen.
Ee, burada yayınımızı yapıyoruz. Rastgele saatlerde. O yüzden e, denkleşirsek, denk düşersek buyurun gelin Berkay gibi.
Aynen.
Kaçıncı bölümdeyiz hocam?
Hocam biz sıfırdan başladığımız için <laughs> e,
Evet.
İkinci bölümdeyiz abi.
ikinci bölümdeyiz ama üç bölüm oldu toplamda.
Ha, indeks mantığıyla ilerliyorsunuz
Aynen,
Yani evet öyle.
yani.
indeks mantığıyla.
Keşke başlamasaydık öyle ama yaptık yani bir şey. O yüzden e, öyle. Nasılsın abi?
İyiyim abi, çok şükür, ne olsun. Bir baş ağrısı içerisindeyim. Bazen algoritmalar böyle insanı çok yorunca insanın kafa gidebiliyor.
Aa, geçmiş olsun hocam.
Siz nasılsınız abi?
Geçmiş olsun.
Ne yapalım abi, iyiyiz. Ee, dediğin gibi bu algoritma olayları baş ağrıtıyor. Ama en sonunda da güzel şeyler katıyor insana.
Aynen.
Ee, ama bir ağrı kesiciye bakar senin baş ağrın yani. Hemen hatta podcast'ten sonra ben bir tane sana vereyim. Var, var mıydı hatırlamıyorum.
Olur olur, güzel olur. Ee, bir tane parol içtim ama e, şöyle bir muhabbet oldu abi. Parol aldım. Ya dedim ağrı kesicisi olan var mı kanka, ne var? İşte dedim e, hani ne var falan diye sordular. İşte birisi dedi ki bende parol var. Yandan böyle bir ses yükseldi. Abi parol içeceğine dua etsen daha çok işine yarar diye. Bir tane parol içtim de bakalım işe yarayacak mı yaramayacak mı belli değil.
Evet abi.
İnşallah yarar diyerek.
Ben sana bir tane daha veririm abi.
<laughs>
<laughs> Artık felç mi olursun bilemiyorum.
Ha.
<laughs> Ağrı kesicinin etkisine bağlı. Evet.
Ee, ben tıkandım abi. Biraz ilerlemiyor konu.
Evet. Aynen ilerlemiyor.
Ee, ben hemen birisine devrediyorum şu anda.
Hemen ilerletelim.
Abi o zaman ben roketten ilerleyeyim. Şu aralar biz roketin logosunu Meryem hocama e, çizdirmeye çalışıyoruz.
Aynen. Roketi anlat abi.
Birazcık ben o konuda e, mükemmeliyetçi olduğum için sürekli revize istiyorum. O da biraz bu durumdan sıkılmış durumda.
Hmm.
E, hocam bir, bir sadelik istiyorum.
Neyden şikayetçisin abi?
Bir kalabalık olsun istiyorum. Onlar, ben de ne, ne istediğimi bilmediğim için de oluyor olabilir bunlar.
<laughs> Evet.
Tam bir işveren, iş alan muhabbeti dönüyor aramızda. Büyük, büyük ihtimalle Meryem'den dayak yiyebilirim her an.
<laughs>
O yüzden bir korkmuyor değilim. O yüzden yanından kaçtım. Ee, fazla bulaşmak istemiyorum.
Evet, evet, evet.
Ayrıyetten bu yine topluluklara gelirsek biz bu ilk roketi kulübünü, yani teknofest kulübünü kurmak istediğimizde, roket takımını kurmak istediğimizde hiçbirimiz bir şey bilmiyoruz normalde. Bana roketin çizimini kilitlediler. Ee, Open Rocket uygulamasını.
Hmm. <laughs>
Yani bir haftada roket çizebiliyor hale geldim. Herhalde bir, bir saat içerisinde bir tane daha roket çizerim diye ümit ediyorum.
Gayet iyi abi.
Çok güzel abi.
Ee, şey ne diyecektim? Roketi test eden uygulama çok iyi çalışıyor şu ara. Ee, verdiğimiz değerlerde simülasyonları gerçekleştiriyor. Mutluyuz o konuda. Rapor formatını doldurmaya çalışıyoruz.
Hmm.
Ee, ekip üyelerimizi arttırdık. sekiz kişi olduk roket takımında.
Çok iyi abi. Çok iyi.
Hepsi kırk ikinin içerisinde. Ee, şu anda iyi ilerliyoruz. Birazcık monotonluk var çünkü herkesin sınavları yeni bitiyor. İşte yeni şeyler oluşuyor tarzında.
Hı hı, çok iyi abi.
Böyle.
Hocam bu e, teknofest için ayakları yere basmayan festival diyorlar ya. Siz de o yüzden mi roketi seçmek istediniz? Hep birlikte uçuyor muyuz abi?
Hocam.
Abi hep birlikte uçuyoruz.
Evet, çok güzel.
<laughs> Hocam.
<laughs> Roket çok güzel.
Hocam.
Ben de Teknofestler, teknofest yarışmaları çok güzel. Ben de drone için gitmiştim. Çok güzel, çok keyifli şeyler oluyor orada. Herkesin gitmesini tavsiye ederim. Bu sene neredeydi abi?
Bu senekini bilmiyorum ya. Ben hiç katılmadım. Bir ilk kez Teknofest'e katıldığım için.
Hmm.
Büyük ihtimalle ama bu sene şeyde olacak diyorlar.
Samsun, Trab Samsun muydu?
Trabzon tarafında diyor. Olabilir. Yani Karadeniz kısmında olacak.
Ya, o taraflarda.
Karadeniz kısmında o evet. En
Aynen.
Karadeniz kısmında olacak.
azından bunu biliyoruz evet.
Geçen sene nerede olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Büyük ihtimalle Tuz Gölü taraflarında olmuş olabilir. Afyonkarahisar taraflarında.
Peki abi neden orada oluyor?
Abi düz ova lazım oluyor.
Ha anladım.
Bir de her ili gezmek istiyorlar. O ildeki şeyi de arttırmak istiyorlar.
Hmm,
Aynen.
Ee, orada çünkü eğitimler veriyorlar. İnsanlar ulaşım yapamıyor. Yani her ili gezerek oradaki insanlara, oradaki çocuklara ulaşmak istiyorlar.
Aynen. Teknolojiyi arttırmak için e,
anladım abi.
Aynen.
çok güzel bir şey bu. Çünkü herkes görme olasılığı olmuyor böyle şeyleri.
Güzel evet.
Herkesin görmesi güzel olur böyle.
Evet çok güzel. Doğru. Doğru.
Birkaç günde sürmediği için bu olaylar bir uzun süre aldığı için oraya bir, bir yerleşke tarzı bir şey kuruyorlar zaten. Herkes gelip sürekli orada işte gelen bir daha gelip başka projeleri de görebiliyor. Hem çocuklar için de böyle güzel imkan oluyor. Mesela okul gezileri oluyor genellikle.
Motivasyon kaynağı oluyor bir nevi.
Tabii işte çocuğun aklında bir fikir edinmesini sağlıyor.
Aynen aynen.
Ben de bunu yapabilirim diyor. İleride yapıyor ya da yapmaya başlıyor. Çizimler yapıyor. Onlara destekler veriliyor.
Çok iyi.
Takımlar kuruluyor.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi bir şey bence.
Çok güzel bir yer.
Abi yayından sonra beni de bir e, takımınıza alırsanız e, ben de <laughs> abi
Düşüneceğiz abi. C V'ni, C V'ni gönderirsen düşüneceğiz.
C V'yi gönder abi.
C V'mi göndereceğim. E, çok bir tecrübem yok. Daha önce hiçbir şey yapmadım.
No problemo.
E, podcast'ten sonra bunu bir konuşalım. Çünkü ben de motive olmak istiyorum. Ben de aynı aslına bakarsan bir çocuğum. İçimde bir çocuk var abi yani benim.
Herkesin içinde bir çocuk olmalı zaten. O motivasyon kaynaklarını hep çocuklar üretiyor çünkü onlar farklı düşünüyor. O yüzden çocuğu öldürmememiz lazım içimizdeki.
Peki sen bir işveren olarak e, C V'yi nasıl değerlendirirsin diyelim ki? Mesela benim C V'mi değerlendiriyorsun.
Abi.
Ben sana şimdi verdim. İşte pilotluk, işte e, nasıl diyeyim, kaptanlık, gemi kaptanlığı, e, çaycılık da var.
Hocam yani
Pilotluk yaptım, çaycılık da var. E, tabii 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 tabii.
çaycılıktan buralara geldim diyorsun.
Pilotluk, işte şeylik. Elon Musk benim ahbabımdır bu arada.
Oo.
Tabii ahbabımdır.
Hocam şimdi şöyle bir şey var, e, C V konusunda. Biz, e, takım üyelerini de alırken şuna bakmadık. Abi şunu biliyor'ya bakmadık biz. Biz şuna baktık. Dedik ki abi sen bize ne kadar emek verebilirsin? Bu takıma ne kadar emek verebilirsin? Şu kadar saat emek veririm. Abi sen öğrenmeye açık mısın? İşte ben Open Rocket'i hiç bilmiyordum.
Hı hı.
Ben dedim ki abi ben bunu yaparım dedim. Bana bunu kilitlediklerinde dedim ki ben hayır yapamam demedim. Ben bunu yaparım dedim. Direkt sahiplendim. Bunu gerekiyor. Yani sana verilen görevi sahiplenip ne gerekiyorsa, artık literatürden ne gerekiyorsa, işte forumlarda ne, ne yazıldıysa onları okuyup, araştırıp, videolar izleyip, eğitim satın alıp veya YouTube'da derya deniz eğitimler var.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Oralardan araştırıp kendini geliştirebiliyorsan, buna emek veriyorsan, gündelik içerisinde kendine ona bir vakit ayırabiliyorsan bence okeysin yani.
Çok doğru. Anladım abi.
Elinde sonunda bir şeye ulaşırsın yani.
Doğru söylüyorsun, evet, kesinlikle.
Evet. Aynen. Çünkü önemli olan projeye başlamak. Projeye başlandığında her türlü ilerleme kat ediliyor. Öncelik inanmak, ekibe inanmak, çalışmak, araştırmak ve bunun sonucunda illaki bir başarı olmuş oluyor.
Abi ben mesela Elon, Elon Musk'ın şirketinde çalışırken SpaceX, e, bu arada roket takım, yani aslında bir nevi roket takımında oluyorum yani.
Evet.
Bu hani Mars'a bir takım şeyler gönderiyor ya.
Evet.
Oradaki yazılımları bu arada ben yaptım. Haberiniz olsun.
Vay.
E, aynı senin düşündüğün gibi iş, işe alım yapıyordu. Yani bir benzerlik, bir e, evet bir benzettim size Elon Musk'a.
Bir motivasyon kaynağı evet. Bir böyle bir idol, idollük var evet.
Yani acaba
Bir Elon Musk'ı bir idol alma konusu biraz evet var.
yani ilerideki acaba Elon Musk siz olabilme potansiyeline sahip misiniz? Ben e, sizin takımınızda çalışmak isterdim yani.
İnşallah hocam inşallah. Öyle bir hedefler var ileri planlar için ama küçük atalım. Balıklar tavuklar yesin.
Anladım. <laughs> Evet.
Fazla büyük atınca çünkü hayaller suya düşünce üzülebilir insan.
Yani referans olarak tabii.
Birazcık realistik yaklaşmak gerekir bu konulara.
Tabii çok doğru. Çok doğru.
Evet abi. Aynen.
Referans olarak Elon Musk'ı e, gösterebilirim abi. Her yerde her yerde şeyim vardır.
Göster abi.
E,
Elim kolum vardır diyorsun.
Hocam e, ben senin dayı olduğunu olduğunu bilmiyordum.
Ya bilseydim ha,
Abi öyle. Öyle yani. Çok e, biraz zor anlaşıyoruz. Ben de İngilizce de yok bu arada. Türkçe öğretmeye çalışıyorum kendisine. Ee, tabii kırk ikide olmadığım zamanlarda ben bu arada Elon Musk'la Zoom üzerinden e, Türkçe konuşmaya çalışıyorum.
Sen İngilizce öğrenmiyorsun, Türkçe öğretmeye çalışıyorsun.
Kendisine aynı zamanda öğretmeniyim.
Vay.
Türkçe öğretmeye çalışıyorum. Yakın zamanda da buraya e, konuk olarak alacağız. Yani ben zaten e, podcast'in başında da söyledim. E, iki milyar aktif dinleyicimiz var. E, bir sonraki podcast'imizde Elon Musk'ı e, konuk olarak alacağız.
aramızda görmek isteriz tabii ki.
Evet, evet. Bir anda aynı Berkay gibi çat kapıda gelebilir.
Evet.
Direkt e, podcast'in başında da e, konuk olarak da alabiliriz.
Bilemiyoruz hocam.
Böyle bir gücüm var. E, herkesi bekliyoruz. E, bizi dinleyin. Bir dahaki konuğumuz Elon Musk. Haberiniz olsun abi. Evet.
Gündem. Hocam bu arada ben e, tanışmanımı anlatayım. E, dayıoğlu olduğunu bilseydim direkt sana da gelebilirdim ama bir gün e, çıktım abi, barda oturuyorum böyle. Ya kapıdan bir adam girdi böyle üzgün. Ya dedim ne oldu kardeş, işte ne oldu abi abla. Ya dedi bizim gönderdiğimiz roket dedi gene dedi çakıldı. Dedim olsun abi, I still love you.
Ya abi işte hata yapıyor. Ben diyorum ki bunu böyle yap diyorum. Yok abi ben bunu böyle yapacağım. Çakılıyor roket işte. Yani yapma işte yani.
Ondan sonra neyse ha.
Bilgimiz var yani söylüyoruz.
Ben de tamam dedim abim üzülme. Ben dedim I still love you. Sonra bir baktım abi adam bir roket daha göndermiş. Ya geminin üstünde I still love you yazıyor. Biz seninle akraba çıkacağız böyle gidersek ya.
Ya abi olmaz abi işte. Yani uyarmaya çalışıyorum kendisini ama olmuyor işte. Ya yapamıyorum yani. Zapt edemiyorum. Yani gerçekten büyük bir zihin olunca yani beni zaten geçiyorum, es geçiyorum. Ben zaten artık uzayda yaşadığım için abi uzaydan inip geliyorum buraya. Bu arada bunu da şeyde söyleyeyim. Yeni mesleğim e, uzay gemisi kullanıyorum. Orada pilotluk yapıyorum.
Uzay gemisi kullanmak için doğmuşsun hocam.
Tabii abi. E, o yüzden yani bu şekilde.
Evet bu arada bunlar şaka değildi abi. Şu an burada kendisinin hologramı var. Mars'tan bağlanıyor bize.
Tabii tabii tabii. Mars'tan falan diyorum. <laughs> Benim sesim şu an Mars'tan geliyor arkadaşlar. Birazcık sessiz olursak Mars'ı dinletebiliriz.
<laughs> Sesleri duyuyorsunuz şu
Yani
<laughs>
an.
A- aynen Mars'ı dinletiriz abi sana.
Evet abi. Ee, evet.
Yeni pilotluk şeyi Mars <laughs> oldu.
Abi on beş dakika olmuş.
Ha, evet abi.
Bu podcast'imiz uzun sürdü. Ee, güzel oldu.
Aynen. Güzel oldu. Eğit- hem de eğitici bilgi oldu bayağı.
Gerçekten eğitici bilgiler verdik. Bir sonraki yayınımızda e, Jüpiter'den e, hologramımı alacaksınız arkadaşlar. E, kapanışı alalım hocam seninle.
Evet. kırk iki Kafası olarak yeni bir podcast'imizi bitirmiş bulunmaktayız. Çok güzel konuklarımız da geldi. Çok güzel konuşmalar oldu. Bu podcast artık burada bitmiştir arkadaşlar.
Kendilerine teşekkür ediyoruz konuklarımız.
Aynen. Kendilerine
yani
Rica ederim yani.
teşekkür ediyoruz.
biz teşekkür ederiz.
Evet.
Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. kırk iki Kafası. Herkese iyi çalışmalar, dinlemeler vesaire vesaire.
Orayı kesersin hocam.
Aynen, orayı kesmiyorum. Orada bilerek saçmalıyorum buralarda.
<laughs> Abi aç şu şeyi artık.
Artık açamıyorum,
Kilon kilidi giremiyorum arkadaşlar.
<laughs>
kapatamıyorum arkadaşlar.